Hatay'da CHP'nin Samandağ İlçe Kongresi'nde yaşanan gerginlik sonrası kavga çıktı. Tekmeli ve yumruklu kavga kameraya yansıdı. Cumhuriyet Halk Partisi Samandağ İlçe Başkanlığı'nın 7. Olağan Kongresi Koyunoğlu Mahallesi'nde bulunan çok amaçlı salonda gerçekleştirildi. Kongrede Maruf İlhan Dağ ve Yusuf Ziya Kuzu olmak üzere iki aday başkanlık için yarıştı.
Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar, sessizlik.
Konuşmalar esnasında yaşanan tartışmanın büyümesiyle tekme ve yumruklu kavga yaşandı. Yaşanan kavga diğer partililerin araya girmesiyle son bulurken o anlar kameraya yansıdı. Gerçekleştirilen seçimde Yusuf Ziya Kuzu 192 oy alırken Maruf İlhan Dağ 206 oy alarak seçimin galibi oldu.